Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yağlanmış ocak demirlerini, ocak taşlarını, aynı şekilde içi dışı yanmış çaydanlığı veya içi dışı yanmış çelik tencere ve tavaları tek malzeme ile nasıl temizler, parlatırız. Bununla ilgili bir video hazırladım sizlere. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, ocak demirlerini bulaşık makinesinde ne kadar da yıkasak üzerindeki yapışkansı yağlar çıkmıyor. Evet, güzel temizleniyor ama üzerindeki yapışkansı yağlar istediğimiz gibi çıkmıyor, temizlenmiyor. Şöyle çaydanlığımın da içini dışını göstereyim. Gördüğünüz gibi oldukça yanmış. Aynı şekilde çelik tavada bu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdiki göstereceğim yöntemle tek malzeme ile pırıl pırıl temizleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar şöyle şunları kenara alacağım. Ocak demirlerini şöyle büyük bir leğen içerisine alıyoruz. Aynı şekilde ocak taşlarını da alıyoruz. Şimdiki göstereceğim yöntemiyle sakın bunları temizlemeyin. Daha da kötü eder. Şöyle içerisine atıyoruz. Aynı şekilde çaydanlığı da tavayı da içerisine bırakıyoruz. Büyük bir leğenin içine aldıktan sonra şimdi bunu balkona götüreceğim arkadaşlar. Leğeni balkona aldıktan sonra şöyle üzerine bir paket lavabo açıcı gezdiriyorum şöyle. Çaydanlığın içerisine de döküyoruz. Aynı şekilde tavanın içerisine de bir paket daha dökeceğim. Tavanın içerisine çok geldi. Evet. Bu kadar yeterlidir. Şimdi bir kettle su ısıtacağım.
Altını açıyoruz. Şimdi suyun kaynamasını bekleyeceğim. Su kaynamaya yöneldi. Altını kapatıyorum. Tam kaynadığı zaman o sıcaklığı biraz gidiyor. Ee, kaynamaya yöneldiği zaman daha sıcak oluyor. Aklınızda olsun. Yalnız arkadaşlar bu işlemi yaparken açık havada veya balkonda ve maske takmaya mutlaka özen gösterin. Şimdi hazırladığımız suyu üzerine döküyoruz. Açık havada yaparken de rüzgarı arkanıza alın. Buharı size gelmez. Şimdi bir su daha ısıtacağım. Şöyle gördüğünüz gibi hemen sapsarı oldu su. Altını açıyoruz. Şimdi tekrar kaynamasını bekleyeceğim. Su kaynarken biz de şunları şöyle çevirelim. Şöyle gördüğünüz gibi nasıl çıkardı. Şöyle üzerinde geçecek kadar olsa daha iyi olur da. Şöyle çaydanlığın içerisine de bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi sapsarı olmuş bu da. Su ısındı, altını kapatıyorum. Aynı şekilde üzerine, üzerine döküyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi nasıl çıkıyor. Şöyle tencerenin içini göstereyim. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Şimdi şu altında suya değdirirsek o suyla yumuşar. Şöyle çaydanlığın altı suya değiyor. Şöyle gördüğünüz gibi bu temizlenmiş, altı biraz yumuşamış en azından. Şimdi şu tavanın altında e, suya değdireceğim. Şu altı da yumuşasın, temizlensin. Şu demirleri biraz çekeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi suya altını değdirdim. Bu da bu şekilde gördüğünüz gibi hemen kavlamış.
Eldivenlerim vardı. Nereye koydum bulamıyorum. Siz bu işlemi eldivenle yapın arkadaşlar. Yoksa elinizi yakar su değdiği zaman. Şöyle tavanın altına bir daha bakalım. Temizlenmiş mi? Evet, gördüğünüz gibi altı tertemiz olmuş neredeyse. Şu yanlarda var. Oralarda yumuşarsa temizlenir. Arkadaşlar bir kettle su daha ısıttım. Şimdi bunu da üzerine dökeceğim. Şimdi bunlar buharıyla iyice yumuşadı. Şu altları falan. Şimdi suyu döktüğümüzde sıcak suyu tertemiz olur. Şöyle. Şimdi buharıyla iyice yumuşadı onlar. Şöyle gördüğünüz gibi sıcak suyu döktüğümüz zaman tertemiz oluyor. Buhar yumuşattı onları. Çaydanlık da neredeyse tertemiz olmuş. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi çaydanlık neredeyse tertemiz olmuş. İçi de iyice yumuşadı. Süngerle temizlediğimiz zaman pırıl pırıl olur. Şöyle eldivenim olmadığı için şöyle bir aletini tutacağım, anahtarla. Demirler de iyice temizlendi zaten. Şöyle üzerinde hiçbir şey kalmamış. Şimdi süngerle temizlediğimiz zaman pırıl pırıl olur. Suyu da gördüğünüz gibi neredeyse simsiyah oldu. Tencerenin şu kenarlarda suyla iyice temas etti. Oralarda şimdi o suyla tertemiz olur. En azından yumuşar. Süngerle temizlediğimiz zaman da pırıl pırıl tertemiz olur. Şimdi bunları içeri alacağım. Yeterince temizlendi. En azından çaydanlığı falan içi iyice yumuşadı. Sadece dediğim gibi süngerle pırıl pırıl olur. Şimdi bunları içinden alacağım. Şöyle bir anahtar yardımıyla. Sakın bu suya elinizi dokunmayın, elinizle yakar. Şimdi bunları da içinden alacağım. Lavaboyu aldıktan sonra şimdi bunları güzelce temizleyeceğiz.
Şöyle çaydanlığın içi. Gördüğünüz gibi içi tertemiz olmuş. Dışında da şuralarda var sadece. Bunlar da iyice yumuşadı. Çaydanlığın içerisi de iyice yumuşadı. Şimdi bir çalkalayacağım. Şöyle cif kremiyle şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, hiç tel vurmaya falan gerek yok. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu. Şöyle gördüğünüz gibi hiç tel vurmadım. Çaydanlığın şu ağzı falan da pırıl pırıl olmuş, tertemiz olmuş. Çok az diplerde kaldı şöyle. Şuralarda. Şimdi bir daha çalkalayalım. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Şimdi şu arkasını temizleyeceğim, altını. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tertemiz oldu. Şimdi bunu da kenara alacağım. Daha sonra aynı şekilde demirleri de temizleyeceğiz. Bunlar bulaşık makinesinde dediğim gibi istediğimiz gibi temizlenmiyor. Üzerinde yapışkan o yağlar çıkmıyor. Ama bu yöntemle pırıl pırıl tertemiz oluyor. Şöyle üzerinde bir tane yapışkansı, yağdansı leke falan kalmamış. Tertemiz olmuş. Şimdi ben bu demirleri de yıkayacağım arkadaşlar.
Ocak taşları falan pırıl pırıl olmuş. Şimdi bunları güzelce durulayacağım. Işıl ışıl olmuş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aynı şekilde çaydanlığımız da tertemiz oldu. Demirler de aynı şekilde pırıl pırıl tertemiz oldu. Evet değerli arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.